Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ekranda görmüş olduğunuz Nvidia ekran kartlarında yaşanan bu iki hatanın çözümünden bahsedeceğim. Açıklamaya link bırakacağım ama sizlere linke nasıl ulaştığımı da göstermek isterim. İlk olarak kullanmış olduğunuz tarayıcıyı açın. Arama kısmına Nvidia destek yazın. Görmüş olduğunuz ikinci siteye tıklayın. Ne arıyorsunuz diye bir yer var. Oraya encoder error yazacaksınız. Sonrasında şöyle bir arama geliyor. Şu anki sürümünüz, yani güncel olan sürümünüz size bu hatayı veriyor. Başta göstermiş olduğum ekran kartları için böyle bir sürüm çıkarmışlar. Bunu indireceğiz. GeForce Hotfix Driver versiyon yazan yere tıklıyoruz. Sonrasında görmüş olduğunuz Click Here yazısına tıklıyoruz. Daha sonra indirmeyi başlatıyoruz. İndirme bittikten sonra her zamanki gibi driverları nasıl kuruyorsanız bunu da aynı şekilde hiçbir şeyi değiştirmeden kuruyorsunuz. Her şeyi tamamladıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz. Sonrasında isterseniz yayın, isterseniz kayıt aldığınızda böyle bir hatayla karşılaşmıyorsunuz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer driver kurmayı bilmiyorsanız YouTube'dan veya Google'dan herhangi bir yerden araştırıp öğrenebilirsiniz. Çok kolay bir kurulumu var zaten. Daha sonrasında kurulumu da yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.